İşte İsmail. Şu an Windows'un şifresini kırmaya çalışıyor. Genç hacker'ımız. Bakalım, evet. Oo, nerelere girdi o ya? Kıracak azimli genç. Evet. Azimli.
Ama tekrar aynı yere başlatıyor.
Yakındır kıracağım. Biraz çalış oğlum, çalış çalış çalış. Aha, kırıyor lan. Ne yaptın bize de.
Yok, yine aynı yere başlatıyor. Ben bunun şifresini kıramazsam bu bilgisayarı kıracağım. Şifreyi kıramazsam.
Çektim çektim. Flaşın önünü nasıl kapatabilirim? Vay, hafif bir buğulu hava. İsmail kıracak. Aha, kırdı mı? Kırdım lan.
Yok oğlum, aynı ekran, bu ekran niye geliyor?
Hayır.
Ben bunu çözemedim.
Oğlum F8'e basıyor mu?
Ne? Basıyorum. Güvenli mod diyorum hala. Güvenli mod şeyleri geliyor.
Tıkla şimdi üstüne. Enter'de.
Olmuyor. Normalde Windows'ta normal güvenli moddan girmesi gerekiyor.
Administrator yap. Şifreyi administrator yaz. Aynı üstte yazan aynı yaz. Administrator.
Klavye ne olduğunu bilmiyoruz ki.
Ya klavye F klavye. Stat. Administrator yazsana. M nerede?
C nerede?
Hayır lan, biraz hızlı kır. Kaç dakika oldu hala kıramadım bilgisayarı.
Ne?
Sana ne oğlum?
Ha.
Hadi oğlum ya.